Soru bir. bir. Bu durum Lidyalarla ilgili aşağıdakilerden hangisini gösterir diyor. Bakalım paragraf ne diyor? Batı, Batı Anadolu'da yapılan arkeolojik kazılarda bulunan paraların, paraların önemli bir kısmında Lidya Krallığı'nın arması sembolü olan aslan başına rastlanmıştır diyor. Ne diyor soruda? Batı Anadolu'da ki bulunan paralarda hep Lidya'ya ait unsurlar var diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ulaşılabilir diyor. A. Madencilikte ileri olduklarına. Bakın burada vurgulanan para, para değil mi? Ekonomiyle ilgili bir şey olması lazım değil mi? Ekonomiyle ilgili bir şey olması lazım. B. Anadolu'nun tamamını tamamını egemenlikleri altına aldıklarını. Bak burada sadece Batı Anadolu diyor. Tüm Anadolu'yu egemen alt, egemenlik altına aldıklarını bilemeyiz. C. Bölge ticareti faaliyetleri üzerinde etkin olduklarını. Onu geçiyoruz. D. Anadolu'da ilk ticaret faaliyetlerini başlattıklarını. İlk olduğunu bakın ticaret var. Okey, ticaret yaptıkları belli. İlk olduğunu nereden bileceğiz? Hatta ben ne dedim daha önce videolarda? Şıklarda ilk, tek, sadece en, yalnız, hep, her zaman gibi kesinlik ifade eden kelimeler varsa o şıkka ulaşılamaz gözüyle bakacaksınız. Unutmayın. İlk kelimesi geçiyorsa ulaşamıyoruz. At. Tabii yorum sorularında bu arkadaşlar genelde. E. Temel geçim kaynaklarının hayvancılık olduğunu ki hayvancılıkla ilgili bir şey bahsetmiyor. Ama C. Batı Anadolu ticaretinde onların Batı Anadolu'da Batı, Batı Anadolu'da yapılan kazılarda Batı Anadolu'daki paralarda Lidya arması varsa demek ki Batı Anadolu'nun ticaret faaliyetleri üzerinde etkilidir diyeceğiz. O yüzden cevap Ceyhan. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisinin on beş ve on altıncı yüzyıllarda Avrupa'da Osmanlı karşıtı gelişen siyasal ve dini birlikteliklerin zayıflamasına yönelik olarak Osmanlı devlet adamlarınca alınan tedbir faaliyetlerinden biri olduğu savunulamaz diyor. Yani ne diyor arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'nın, Batı'nın, e, Avrupa'nın dini ve siyasi birliğini bozmak için yaptığı girişimlerden biri değildir diyor. Sondan gidiyorum. Fatih döneminde Ortodoks, Ortodoks Patriğinin himaye altına alınması. Ortodoksları tavlayacak, kime karşı kullanacak? Katoliklere karşı. Amaç Avrupa'nın dini birliğini bozmak. Bu savunulabilir. Bize savunulamaz soruyor. Cevap bu değil. D. Fatih döneminde Venediklere ayrıcalık verilmesi. Ne yapacak Fatih? Venedikleri tavlayacak, Batılılara karşı kullanacak. Yani Avrupa'nın siyasi birliğini bozmak buradaki amaç. Bu da savunulabilir. Bakın burada da kapitülasyonlar. Kapitülasyonların verilmesinin ortak amacı Batılı devletlerin Avrupa'nın siyasi birliğini bozmaktır. Dolayısıyla Fransa'ya Osmanlı ekonomik ayrıcalıklar verecek, Fransa'yı tavlayacak, Batı'ya karşı kullanacak. Yani Avrupa'nın siyasi birliğini bozacak. Bu da var. Kanuni döneminde Almanya'daki Protestanların Katoliklere karşı desteklenmesi. Böylece Avrupa'daki dini birlik iyice bozulacak. Amaç bu. Bu da savunulabilir. Ama aha, ikinci Bayezid döneminde İspanya'dan katliamdan kurtulan Yahudilerin Osmanlı topraklarına yerleştirilmesi. Arkadaşlar Avrupa'da zaten Yahudi yok ki. Yani Avrupa'daki hakim din Hristiyanlık. Yani Avrupa'daki Yahudiler çok etkin değil bu dönemde. Yani Osmanlı Yahudilere destek vermesi vermemesi Avrupa'nın siyasi ya da dini birliğini bozmaz. Avrupa'nın siyasi dini birliğini bozmak denince Avrupa'nın dini ve siyasi birliğini bozmak denince aklımıza Hristiyanlık gelecek ona göre. İkinci Bayezid'in Yahudileri Osmanlı'ya, İstanbul'a getirmesi bu dini hoşgörüyle ilgilidir arkadaşlar. Dini hoşgörüyle ilgilidir. Avrupa'nın dini ve siyasi birliğini bozmakla ilgili değildir. Tekrar söylüyorum, bu dönemde Avrupa'daki hakim din Hristiyanlıktır. Avrupa'nın dini birliğini bozmak denince aklımıza Hristiyan birliğini bozmak gelecek. O yüzden A seçeneği. Soru üç. Evet. Orta Asya Türk devletlerinde veraset hukukunun kurallarının kesin ve belirleyici olmaması öncelikli olarak aşağıdakilerden hangisine ortam hazırlamıştır? Bakın, veraset hukuku nedir? Varisten, mirastan gelir. Yani taht kime kalacak? Budur veraset, varis ya da miras. Ne diyor burada? Veraset hukukunda belirsizlik var diyor eski Türklerde diyor. Veraset hukukunda belirsizlik. Ne demektir bu? Hükümdar öldükten sonra yerine kimin geçeceğini tam olarak belli olmaması. Diyor ki bu durum aşağıdakilerin hangisine ortam hazırlamıştır diyor. Arkadaşlar, hükümdar öldükten sonra yerine kimin yerine kimin geçeceğini kesin olarak e, belirlenmemesi, kesin olarak e, belirtilmemesi neye ortam hazırlar? Devletin kısa sürede yıkılmasına ortam hazırlamaz mı? O yüzden cevap C olacak. Bakın ne diyor soruda? Ortam hazırlamıştır diyor. Ortam. Yani bir süreçtir diyor. Birdenbire olacak değil diyor. Mesela bazılarınız B şıkkı diyebilir. Neden B şıkkı olamaz? Çünkü ne diyor burada? Ortam hazırlamıştır diyor. İşte e, hükümdar öldükten sonra yerine kimin geçeceğinin belli olmaması ne olacak? Doğrudan taht kavgaları neden olmayacak mı? Taht kavgaları neden olacak? Taht kavgalarından sonra ülke yıkılmayacak mı? Bakın süreç nedir? Ülkenin yıkılmasıdır. Süreç nedir? Ortam hazırlamak ne demektir? Bir süreçtir. Yani birdenbire olan bir şey değildir ortam hazırlamak. İlk önce bu taht kavgaları neden olacaktır? Ama neye ortam hazırlayacaktır bu taht kavgaları? Devletin kısa sürede yıkılması neden olacaktır. O yüzden cevap C seçeneği, B değil ona göre. Tekrar söylüyorum. Ortam hazırlamak demek bir süreçtir. Veraset anlayışındaki belirsizlik hemen arkasından e, neyle sonuçlanır? Taht kavgalarıyla sonuçlanır. Taht kavgaları sonucunda ne olacaktır? Ülke yıkılacaktır, devlet yıkılacaktır. Yani veraset anlayışındaki belirsizlik devletin kısa sürede yıkılmasına ortam hazırlar. Taht kavgaları neden olur? Doğrudan, okey. Ama neye ortam hazırlar? Devletlerin kısa sürede yıkılmasına ortam hazırlar. Okey. O yüzden cevap C seçeneği, B seçeneği değil. Soru dört. Bu hükümler doğrultusunda Balta Limanı Ticaret Antlaşması'nın aşağıdakilerden hangisinin neden olduğu söylenemez. Söylenemez. Olumsuz. bin sekiz yüz otuz sekizde Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında imzalanan Balta Limanı Ticaret Antlaşması'nın bazı hükümleri şöyledir. Yerli tüccarların ödemeye devam etmesine karşılık yabancı tüccarlar iç gümrük vergisinden muaf tutulacak. Ülke dışından alınan mallarda yüzde dokuz olan, olan gümrük vergisi yüzde beşe düşürülecek. Ülke dışından satılan mallarda ise yüzde üçlük olan gümrük vergisi yüzde on ikiye çıkartılacak. Bakalım hangisi söylenemez diyor. Osmanlı pazarlarında ithal malların artmasına. İthal mal ne demek? Dışarıdan alınan mal. Ne olacak? Ülke dışından satılan mallardan yüzde üç Pardon, ülke dışından satılan mallarda ise yüzde üç olan gümrük vergisi yüzde on ikiye çıkartılacak. Okey. Ülke dışından alınan mallarda yüzde dokuz olan gümrük vergisi yüzde beşe düşürülecek. Yani Osmanlı başka ülkelerden mal aldığı zaman, başka ülkeler Osmanlı'ya mal sattığı zaman yüzde dokuzluk vergi yerine yüzde beşe düşürülecek. Böylece Osmanlı topraklarında, Osmanlı topraklarında daha fazla ithal ürün bulunmayacak mı? Evet. A'ya ulaşılır. Söylenemez diyor. Ulaşılamaz soruyor. Yerli üretimin zayıflaması e, ne olacak? E, bizi Osmanlı topraklarında daha fazla aile paralel olarak Osmanlı pazarında, Osmanlı topraklarında daha fazla ithal ürün olduğu zaman yerli üretici satamayacak. Yerli üretici mallarını satamayacağı zaman ne yapacak? Esnaf zor duruma düşecek. Yerli üretim zayıflayacak. C. Osmanlı ekonomisinin büyük oranda dışa bağımlı hale gelmesine. Evet, dışa bağımlı hale gelmez mi? Çünkü neden? Hep kimin malları satılıyor hep Osmanlı topraklarında? Kimin malları satılmaya başlanacak? Yabancı mallar satılmaya başlanacak. Osmanlı o ülkelere gebe bağımlı olmayacak mı? C de var. D. Üretim faaliyetlerinin onu geçiyoruz. E. Lonca Teş- Teşkilatı'na bağlı esnafların zor durumda, zor durumda kal- kalması. B var zaten. E de vardır zaten. Ee, esnaf nedir? Yerli üretimdir zaten. Yerli üreticidir esnaf zaten, değil mi arkadaşlar? Mantıken. B varsa E de vardır. Bakın A varsa B vardır. B varsa E de vardır. Değil mi? A, B, E varsa C de vardır mantıken. Bunun cevabı D şıkkı. Üretim faaliyetlerinin tamamen yabancının eline geçmesine. Bakın üretim faaliyetleri tabii e, yabancıların etkisi artıyor Osmanlı üretim faaliyetlerinde. Ama ve lakin tamamen hepsinin geçtiğini, hepsinin geçtiğini biz nereden bileceğiz paragrafa göre? Bu hükümlere göre bilemeyiz. Tekrar söylüyorum. Tamamen kelimesi kesinlik bir ifade eden bir kelimedir. Genelleyen bir kelimedir. Kesinlik ifade eden, genelleyen kelimelerde her zaman uzak, uzak duracağız. Şöyle demiş olsaydı, üretim faaliyetlerinin bir kısmı yabancı eline geçmiş demiş olsaydı cevap e, D'ye de ulaşabilirdik. Ama ne diyor? Tamamen hepsi geçmiştir diyor. Nereden bileceğiz biz buraya göre? Değil mi? Bilemeyiz. O yüzden cevap D seçeneği. Soru beş. İnkılap tarihi. Yukarıdaki inkılaplara bakılarak Atatürk ilkelerinden hangisini gerçekleştirmeye yönelik bir düzenleme yapıldığı söylenemez. Söylenemez diyor bakın. Kabotaj Kanunu nedir? Kendi denizlerimizden özgürce, bağımsızca faydalanabilme hakkı. Bağımsızlık varsa milliyetçilik vardır. Türk Medeni Kanunu kadın ve erkek hukuki olarak eşit duruma geliyor. Hem laiklikle ilgilidir hem de eşitlik olduğuna göre halkçılıkla ilgilidir. Laiklik, halkçılık bu ikisi gidiyor zaten. E de gidiyor, D de gidiyor, B de gidiyor. Türk Tarih Kurumu'nun açılması milliyetçilikle ilgili zaten. Türklük vurgulanıyor, milliyetçilik.
Kadınlara mutlak seçim hakkının tanınması, seçme seçilme, cumhuriyetçilikle ilgilidir. Ama burada devletçilik yok. Devletçilik neydi? Devletin ekonomik yatırımları kendi eliyle yapması. Ekonomik yatırımları devletin, devletin yapmasıdır devletçilik. Devletçilik neymiş? Devletçilikteki sihirli kelime ekonomik yatırımları devletin yapması. O yüzden cevap C seçeneği. Burada devletçilikle ilgili bir inkılap yok, bir gelişme yok.
Sanayi devriminden sonra ortaya çıkan ve sayıları hızla artan turizm kentlerinde farklı ekonomik faaliyetlerde turizmle beraber gelişme gösterir. Buna göre turizmin geliştiği bir şehirde ticaret, sanayi, ulaşım, tarım, ekonomik faaliyetlerinin hangilerinin de gelişmesi beklenir? Yani ben Muğla'lıyım arkadaşlar. Ee, turistik bir şehir biliyorsunuz. Ve burada turistler geldiği zaman turizmin geliştiği yerde bir kere şunu göreceksiniz. İnsanlar alışveriş yapıyor deli gibi. İşte parça kıyafetler alıyor, hediyelik eşya alıyorsunuz. Sizler de öyle bir yere gittiğiniz zaman gezmeye, turistik olarak gittiğiniz zaman illaki alışveriş yapıyorsunuz, hediye götürüyorsunuz. Doğal olarak ticaretle bir gelişme gösteriyor arkadaşlar. Sanayi ile alakalı bir durum yok. Çünkü turizme bağlı bir olay var. ikiyi kesinlikle eliyorum. ikiyi burada kesinlikle eliyoruz. Bir kesin kalıyor. Otomatik cevap şık çıktı bakın. İki şık eledik ve bitti. Ama biz yine de bakalım. Ulaşım. Düşünün, Muğla'ya gittiniz ya da Antalya'ya gittiniz. Ee, birçok yeri gezmek istiyorsunuz. Tarihi, kültürel alanlar var. İnsanları burayı daha cazip hale getirebilmeniz için, gezip görmelerini sağlayabilmek için ulaşımı da kolaylaştırırsınız. Havalimanı yaparsınız, yolları düzgünleştirirsiniz, daha farklı yollar denersiniz, deniz, karayolu, her şeyi ulaşımı sağlamaya çalışırsınız ki turist çekebilirsiniz. O yüzden ulaşım da vardır. Tarım zaten yoktur. dört eledik. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Yedinci soruya baktığımızda yukarıda verilen bölgelerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye'nin Ege kıyıları, Güney Afrika'da Kap bölgesi, A B D'nin Kaliforniya kıyıları. Eğer siz büyük iklim tiplerini biliyorsanız bu soruyu rahatlıkla yapabilirsiniz. Türkiye'nin Ege kıyılarında arkadaşlar ne vardı? Akdeniz iklimi vardı. Güney Afrika'da Kap bölgesinde, Cape Town bölgesinde ne vardı? Akdeniz iklimi vardı. A B D'nin Kaliforniya kıyılarında ne vardı? Akdeniz iklimi vardı. Normal şartlarda ortak bir şeyler yok zaten. Birisi Atlas Okyanusu ve Hint Okyanusu arasında gidip gelen bir yerde. Birisi Ege Denizi kıyısında, İç Deniz'de, Akdeniz'de, öbürü ise Büyük Okyanus'a bakıyor. Kasırga görülmesi. Kasırga nerede görülür? Kaliforniya'da görülebilir. Türkiye'de yok. Akdeniz iklim özellikleri dursun. Aktif volkanlar bulunur. Türkiye'de var mı aktif volkan? Yok. A B D'de olabilir. Dağların kıyıya paralel uzanması. E, dağların kıyıya paralel uzanacağı bir e, kap bölgesi yok. Bu da gitti. Akarsu rejimlerinin düzenli olması. Biz akarsu rejimlerinin düzenli olup olmadığını e, bilmemiz için bir kere grafiklere bakmamız gerekiyor. Bu da yok. Cevabımız otomatik olarak ne olacak? Bursa olacak arkadaşlar.
Yani dünya haritasında da bunların nerelerde olduğuna iyice bakın. Akdeniz iklim bölgesi sorusu çok geliyor. sekizinci soruya baktık. Türkiye haritası verilmiş, işaretlenmiş noktalar var. Yükseltinin fazla olduğu alanlarda havanın yoğunluğu daha az olduğu için alçak alanlara göre geceleri oluşan enerji kaybı daha fazladır. Yükseltinin fazla olduğu alanlarda havanın yoğunluğu daha az olduğu için alçak alanlara göre geceleri oluşan enerji kaybı daha fazladır. Buna göre yukarıdaki haritada verilen taralı alanların hangisinde geceleri oluşan enerji kaybı diğerlerine göre daha azdır? E, kayıp fazla ise yükselti fazla, kayıp az ise alçak bir yer arıyoruz. Türkiye'de yükseltinin en az olduğu bölge neresidir dediğimiz zaman aklımıza neresi gelecek? Marmara bölgesi gelecek. Yani bir fiziki haritaya bile baktığınızda renklendirme yöntemiyle gösterildiğinde şunu fark edeceksiniz. Marmara bölgesi tamamen yeşil. Yani bu yeşilde ormanlık veyahut da ot aldığı anlamına gelmiyor. Tamamen yükselti basamaklarını ifade ediyor arkadaşlar. Yeşil dediğimiz zaman beş yüz metrenin altında, sıfır beş yüz metre arasında yani. Anlatabildim mi? O yüzden bu soruda direkt yapmanız gereken şey haritayı gözünüzde canlandırmak ve bilmek. beşin olduğu yer zaten dağlık. dördün olduğu yer zaten dağlık. Çünkü Doğu Anadolu bölgesinde yer alıyor. iki, üç. üçün olduğu yer Toroslar zaten. Bu da yüksek. ikiye baktığımız zaman bu da İç Batı Anadolu ile İç Anadolu bölgesi sınırları, şey Ege ile İç Anadolu bölgesi sınırında yer alıyor. Buraların da yükseltisi fazla bire göre. ikiyi denedik. Cevabımız bir olacak. Yani Adana. Şimdi Türkiye haritasına baktığınız zaman bunların yerlerini iyice öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Neden? Hidroelektrik enerji potansiyeli yüksek bir akarsu diye de soru gelebilir. H E S ile ilgili, yani kış turizmi ile ilgili diye de bir soru da gelebilir. Okyanus kıyısında yer alan ve okyanuslardan adalarla ayrılan denizlere kenar deniz, okyanuslara boğazlar aracılığıyla bağlanan kara içlerine sokulmuş denizleri ise iç deniz denir. İç denize kıyısı olan ülkelerde gelgit genliği daha azdır. Buna göre yukarıdaki haritada verilen yerlerden hangisinin gelgit genliği daha azdır? Okyanuslara kıyısı varsa bir kilometreye kadar uzanan, yani mesafeye kadar uzanan gelgitler görebilirsiniz arkadaşlar. İç denizlerde böyle bir durum söz konusu değil. Baktığınız zaman Hint Okyanusu, Hint Okyanusu kıyısı. Baktığınızda Atlas Okyanusu kıyısı, Büyük Okyanus yani Pasifik Okyanusu kıyısı. üçe baktığınız zaman ise iç denizde yer alıyor. Nerede yani? Akdeniz'de yer alıyor. O yüzden biz ne deriz arkadaşlar? Daha az olması lazım gel git. O yüzden üçü seçeriz. Cevabımız Ceyhan. Yer şekilleri az eğimli ve hafif dalgalıdır. Yıllık yağış miktarı üç yüz elli milimetredir. Bitki örtüsü ilkbahar yağışları ile yeşeren ot topluluklarıdır. Su kaynakları sınırlıdır. Yani Hiçbir şey söylemeye gerek yok. Kurak bir yer burası. Açık ve net. Yağış miktarı çok düşük. Ot yetişiyor. Zaten çok yağış olsa ağaç olurdu gibi. Yukarıda verilen özelliklere sahip bölgenin kırsal yerleşme türü ve yerleşmelerde kullanılan mesken yapı malzemesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Hiç aşağıya bakma. Kapat. Kurak dedik. Kurak alanlarda iklim karasal iklimdir. Ve buradaki kullanılan yapı malzemesi ise kerpiçtir. Neden? Çünkü buraya iklimine ayak uydurmuş bir yapı malzemesi lazım. Bakalım. Ve burada yapı malzemesi kerpiç ne varsa kalsın, diğerlerini eledik. Cevap direkt çıktı. Toplu yerleşme türünün mantığı şu arkadaşlar. Yer şekilleri düz ve su kaynakları bizim için çok önemli. Su kaynakları yetersizse insanlar sonuçta şurada bir su çıkıyorsa hepsi bu suyun çevresinde toplanır. Doğal olarak da ne olur? Toplu bir yerleşme olur. O yüzden cevabımız Adana'dır.
Bu parçaya göre felsefe sorularının amacı aşağıdakilerden hangisidir? Felsefenin temel sorularına baktığımızda bu soruların genelde insanın kendisini ve içinde bulunduğu evreni tanıma ve onunla ilgili sistemli bir görüş elde etmeye yönelik olduğu görülür. Bilimlere yol göstermek, felsefe sorularının amacı bilimlere yol göstermek. Yukarıda bahsettiği şey bununla ilgili bir şey değil. Yani biz bilimlere nasıl kılavuzluk edildiği ya da bilimlerin gelişmesine hangi noktada yardımcı olduğumuzla ilgili bir şeyden bahsetmemiş. O yüzden doğru cevabımız Adana olmayacak. Evrenle insanla ilgili düzenli bir düşünceye sahip olmak. Evet, tam da şu cümleden. İnsanın kendisini ve içinde bulunduğu evreni tanıma, onunla ilgili sistemli yani düzenli, evrenle ilgili, insanın kendisiyle ilgili düzenli bir bilgiye sahip olma. Evet, bundan bahsetmiş. Doğru cevabımız Bursa olacak. Ama yine diğerlerine de bir bakalım. Toplumun ihtiyaçlarını gidermek. Evet, felsefe genel itibariyle toplumun ihtiyaçlarını gidermek noktasında yardımcı olabilir. Çünkü e, sorular sorar, insanları eleştirel, farklı perspektiflerden bakma yeteneğini sağlar. Ama yukarıda bahsettiği paragraftaki görüş toplumun herhangi bir ihtiyacını, ekonomik ya da siyasi ya da düşünsel herhangi bir ihtiyacını giderdiğinden bahsetmemiş. O yüzden Ceyhan olamaz. Toplumsal gelişmeye katkı sağlamak, zaten Ceyhan ve Denizli şıkları birbirleri çok paralel. İkisinin birlikte doğru olma ihtimali çok fazla yok. Toplumsal gelişmeye katkı sağlamak gibi bir misyonu yok. Ee, yani yukarıda bahsettiği de bununla ilgili bir şey değil. Evrenle ilgili problemlere çözüm bulmak. Çözüm bulmak zaten felsefenin temel görevi değil. Felsefe aslında çözüm bulmaktan ziyade yeni sorunlar yaratır. E, o yüzden Edirne'de olmayacak. Doğru cevabımız Bursa olacak. Bu filozoflar aşağıdaki soruların hangisine cevap vermişlerdir? Thales her şeyin ana maddesi olarak suyu, Anaximenes havayı, Empedokles toprak, hava, su ve ateşi görür. Şimdi bunların her birinin sorduğu şey evrenin ana maddesinin ne olduğu. Yani aslında bizim arke problemi dediğimiz problem. Hangisine cevap vermişlerdir? Varlık var mıdır? Şimdi yukarıdaki paragrafta zaten varlığı var kabul etmiş. Varlığı var kabul ettikten sonra bunun ne olduğunu soruyor. Dolayısıyla varlık var mıdır gibi bir sorudan ziyade varlık nedir gibi bir soruyu bizim arıyor olmamız gerekiyor. Varlık bir midir, çok mudur? Ee, varlığın birlik ya da çokluk olduğu ile ilgili değil, varlığın ne olduğuna vurgu yapılmış daha çok. O yüzden Bursa değil cevabımız. Varlık değişken midir? Varlığın statik ya da dinamik olduğundan, yani durağan ya da değişken olduğundan bahsetmemiş. Bunun üzerinde herhangi bir vurgu yok. O yüzden Ceyhan değil şıkkımız. Evren sonlu mudur, sonsuz mudur? E, zaten evrenle ilgili bir sorun değil. Daha çok e, daha sınırlı bir varlık alanından bahsettiği için evren değil bizim konu alanımız. Varlığın ana maddesi nedir? Ki biz buna felsefe tarihinde arke deriz. Bununla ilgili de kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Felsefe milattan önce altıncı yüzyılda Antik Yunan'da ortaya çıktığında filozofların akla ve mantığa dayalı olarak ilk sordukları sorun arkedir. Yani evren neyden oluşmuştur? Evrenin ana maddesi nedir? Buna her filozof farklı cevaplar vermiş. Her filozofun farklı cevaplar vermesi de felsefenin öznel olmasıyla ilgilidir. Dolayısıyla yukarıda sorulan soru arke problemiyle ilgili olduğu için doğru cevabımız Edirne olacak. Yukarıdaki özelliklerden kaç tanesi felsefi bilgide vardır demiş. Deterministtir. Determinist ne demek? Determinist neden sonuç ilişkisi. Şimdi felsefe asla, asla ve asla neden sonuç ilişkisini ele almaz. Felsefeden ziyade bu bilimin konu alanıdır. Bilim neden sonuç ilişkisini ele alır. Söz gelimi su yüz derecede kaynar. Sonuçta ne oluyor? Kaynıyor. Neden? yüz dereceye geldiği için normal koşullar altında. Bu bilimin ele aldığı bir problemdir. Felsefe bu tip e, kesin cevapları olan neden sonuç bağlantısı içerisinde ele alınabilecek konularla ilgilenmez. O yüzden bu yok. Olgusaldır. Olgusal olması e, felsefenin bir özelliği değil, yine daha çok bilimin özelliği. Çünkü olgusal demek bir şeyin somut olması demek. Bu da bilimin özelliğidir. Sistemli ve düzenli olması, evet, felsefe sistemlidir, düzenlidir. Kendi içerisinde bir sistemi vardır. Ele aldığı konular noktasında ya da konuların ele alınış sırası bakımından belirli bir düzene sahiptir. O yüzden bu olacak içlerinde. Kaynağı deneyimlerimiz, yaşantılarımız ve alışkanlıklarımızdır. Şimdi kaynağı deneyimlerimiz, yaşantılarımız ve alışkanlıklarımız olan bilgi türü felsefi bilgi değil, gündelik bilgidir. Şöyle hatırlatabiliriz gündelik bilgiyi. Gündelik bilgi günlük hayatımızdaki tecrübelerimizle elde ettiğimiz bilgidir. Söz gelimi arkadaşlarımızla dışarıya çıkacağız. Havada siyah bulutlar gördük ve yağmurun yağacağını tahmin ederiz. Neden? Çünkü önceki seferlerde havada ne zaman siyah bulut gördüysek yağmur yağmıştır. Bu bizim önceki tecrübelerimizden, önceki alışkanlıklarımızdan, önceki yaşantılarımızdan bize gelen bir bilgidir. Bu tip bilgilere biz felsefi bilgi değil, gündelik bilgi deriz. O yüzden bu özellik gündelik bilginin bir özelliğidir. Felsefi bilginin değildir.
Eleştirel olması, evet. Eleştirel olması da felsefenin bir özelliği. Dolayısıyla e, sistemli ve düzenli olması, eleştirel olması iki tane özelliği vardır. Doğru cevabımız Bursa. Aşağıdaki sorulardan hangisi bir filozoftan çok bir bilim insanını ilgilendirir? Yani bize burada e, filozofun soracağı sorular değil, daha çok bilim adamının soracağı sorular lazım. Şimdi hayatın anlamı ve amacı nedir? Bu bir filozofun soracağı soru olabilir çünkü kesin olmayan birden fazla cevabı vardır. Kimisine göre hayatın anlamı çalışmaktır, kimisine göre uyumak, kimisine göre gezmek. Dolayısıyla birden fazla kesin olmayan cevabı olduğu için bu bir filozofun soracağı sorudur. Mutlak doğru bilgiye ulaşılabilir mi? Evet, bu da filozofun soracağı bir soru. Hatta mutlak doğru bilgiyi ele alan, buna ilişkin sorular soran felsefenin bir alt disiplini de vardır. Bu bilgi felsefesidir. Bir filozofun sorabileceği bir sorudur bu. Birbirinden fazla ve birbirinden farklı yanıtı vardır. Mutlak doğru bilgiye kimisi ulaşılabilir der ki dogmatiklerdir bunlar. Kimisi de ulaşılamaz der, septiklerdir. Kimisi akılla ulaşılabileceğini söyler, kimisi sonradan tecrübeyle kazanılabileceğini söyler. Bu filozofun soracağı bir sorudur. Varlığın özü nedir? Bu da varlık felsefesinin sorusu. Bu da bir filozofun sorabileceği bir soru. Çünkü varlığın özü için kimisi su der, kimisi ateş, kimisi toprak, kimisi hava. Herkes birbirinden farklı bir şey söyleyebilir. Herkesin birbirinden farklı bir şey söyleyebildiği ya da sorabildiği konular daha çok felsefenin ya da filozofların ele aldığı konulardır. İnsan davranışlarının nedenleri nelerdir? Şimdi insan davranışları diyorsa, insan davranışlarının nedenleri diyorsa bunu psikoloji bilimi ele alır. Dolayısıyla bu da bir bilim insanının soracağı sorudur. Mutlu bir hayat nasıl olmalıdır? Bakın yine olması gerekene ilişkin olan bir soru. Olması gerekene ilişkin olan sorular felsefenin, filozofların soracağı sorulardır. Mutlu bir hayat nasıl olmalıdır dediğimizde bunun formülü herkes için değişkenlik gösterebilir. O yüzden bu da bir filozofun soracağı sorudur. Doğru cevabımız Denizli olacak. Yukarıdaki açıklamada bilim ile ilgili hangi özellikler vurgulanmıştır? Bilim denebilen ve herkes tarafından aynı sonuçlara ulaşılabilen bir bilgidir. Bilim denenebiliyor ve herkes tarafından aynı sonuçlara ulaşılıyor. Yani kişiden kişiye göre farklılık gösteren cevapları yok demek ki bilim. Bilimde herkes aynı sonuca ulaşıyor, ortak bir sonuç var, objektif olduğundan bahsetmiş aslında. Akılsal, mantıksal ve tutarlı olması. Şimdi e, akılsal, mantıksal, tutarlı olması bilimin bir özelliğidir. Ama yukarıda bahsedilen şey e, bilimin objektif sonuçlara ulaşıyor olması, kişiden kişiye farklılık göstermiyor olması, tarafsız olmasıdır. O yüzden Adana değil bizim doğru cevabımız. Objektif ve deneysel olması. Zaten objektif olması nesnel. Yani herkesle aynı sonucu paylaştığımız durum. Deneysel olması da denenebilen demiş. O yüzden Bursa olacak.
Genellenebilir ve kesinliğinin olması. Yine bakın arkadaşlar, bu da bilimin bir özelliği. Yani bilim e, genellenebilir. Tüm herkes için e, normal şartlar altında su sıfır derecede donar. Yine normal şartlar altında yüz derecede kaynar. Bu genellenebilir bir durumdur. Kesinliğinin olması, evet bilim kesindir. Hatta felsefeye göre daha kesindir. Ama bize yukarıda bahsettiği şey böyle bir şey değil. Bu yüzden doğru cevabımız Ceyhan olamaz. Determinist ve öngörülü olması. Öngörü, daha önce biraz bahsetmiştik. Öngörü bir şeyin önceden görülebilir, tahmin edilebilir ol- oluyor olması demek. Tahmin edilebilir. Yukarıda bize bundan bahsetmemiş. Yani e, ben kalemi bıraktığımda kalem yere düşer ve buna hiç kimse şaşırmaz çünkü herkes yer çekimi kuvveti kanunu bilir ve bu durumun yer çekiminden kaynaklanacağını tahmin etmiştir. Böyle bir şeyden bahsediyor olsaydı paragrafta doğru cevabımız Denizli olabilirdi ama bundan bahsetmemiş. Determinist. Neden sonuç ilişkisi. Yukarıda neden sonuca ilişkin herhangi bir yargı da yok. O yüzden Denizli değil. Olgusal ve eleştirel olması. Evet, olgusallık şuradan çıkıyor ama eleştirel olması bize aynı sonuçları vardığı, eleştirel olduğu anlamına gelmez. Doğru cevabı bulabilmemiz için şıkkın tamamıyla doğru olması lazım. Bu yüzden doğru cevabımız Bursa olacak.